Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker. Bu videoda size çam nerede toplanır bununla alakalı bilgi vereceğim. Şimdi çam toplamak istediğiniz zaman öncelikli olarak gelmeniz gereken nokta Manşa Ormanı. Domuz etinin, şurada domuz eti toplanıyordu. Bununla alakalı bir video atmıştım. Bunun hemen üstünde de burada da Manşa Ormanı'nda çam topluyorsunuz. Burada ağırlıklı ağaç hep çam. Size köknar, sedir ve çam gelecek buradan ama hani %90'ı çam buranın. Çok büyük oranda çam topluyorsunuz. Bu çamın toplamasında şöyle bir durum var. Yani buraya gelip istiyorsanız çam özü de toplayabilirsiniz. Veya hani çam kereste de toplayabilirsiniz. Kütük lazımsa. Şöyle bir durum var, bildiğiniz gibi odunlar, kütükler ağır. 0,50 litre bunlar. Burada muhtemelen hani ağırlık limiti, envanter limiti gibi sorunlar yaşayacaksınız. O yüzden buradaki kahyalarınızı dikkatli kullanmanızı öneririm. Burada hem bir tane atla gelin, atın içerisine de tek tip ürün stekleyin. Mesela buradan size çam geliyor ya ağırlıklı. Envanter doldu mu? Gidin çamı ata stekleyin. Sadece çamı stekleyin. Kalan ürünleri de depo ve merkez pazar kahyalarıyla yollayın gitsin. Buradan çam toplayabilirsiniz. Tabii sıvı toplayacaksanız sıvı toplamada böyle bir durum yok. Hani bir ayrıştırma durumu yok burada. Sıvı zaten 0-10 litre. Yani envanter sorunu çekmeden sürekli olarak çam bitki özü toplayabilirsiniz. Ama kereste için envanter sıkıntısı yaşarsınız. Peki çam topluyoruz. Peki tamam mı? Çamı ne yapacağız? Şimdi bazı arkadaşlar YouTube videolarını izlerken çama ihtiyacı oluyor. YouTube'a çam nerede toplanır diyor. Açıyor, bakıyor, öğreniyor ama bazı arkadaşlar da can sıkıntısından giriyor, izliyor. Hani Allah Allah çam topluyor da bu çamı ne yapıyor bu çocuk diye soruyor olabilirler. Çamı şöyle. Ben buradaki toplama amacım şu. Birincisi kütük. Ben kütüklerden bir kimya tezgahı üretiyorum. Bana kütük lazım oluyor. Çamı da ticaret yapıyorum. Ticaret kutusu yapıyorum daha doğrusu. Kutularda çam lazım oluyor. Hangi kutu için? Bu muydu? Bakalım. Evet, Serendiye odun sandığı. 5 akçaağaç kontrplak, 5 çam kontrplak. Buraya geldiğimde bakın işte mesela şu an toplama sebebim de şu. 18.000 tane akçaağaç kontrplak var bende ama çam 8.000 tane, yani 10.000 tane daha lazım ki bunlar birbirini denkleştirsin. Bundan üretimi tamamen devam etsin hiç ara vermeden. O yüzden gelip çam topluyorum buradan. Yani kütük topluyorum aslında, kütük para kazandıran durum bana ama çamı da böyle değerlendiriyorum. Nerede ne ihtiyacım varsa oradan gidip onu topluyorum.
Yani benim böyle bir yöntemim var. Ticaretten de ufak tefek yan bir gelir olsun. Sonuçta gideceğim buradan topladığım çamı işleyeceğim, atacağım oraya. İşçi orada bana kütür kütür üretecek ticaret sandıklarını. Benim için de pasif ek bir gelir olacak. Hem de eğlenerek oynayacağım oyunu. Hani bir orada bir burada keyfime göre dağ bayır dere tepe geziyorum. Börtü böcek topluyorum. Hoşuma gidiyor böyle oynamak. Sizin de böyle hoşunuza gidiyorsa bu şekilde toplayarak kendinize ek bir gelir elde etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında anlatacağım bir şey kalmadı. Zaten çok basit bir video. Hani ben nerede toplamanızı öğretmek istiyorum size açıkçası. Gelip buradan istediğiniz zaman çam toplayabilirsiniz ama şunu hatırlatayım. Şunlar bakın, ruh yaprağı, keşiş dalı, eski ağaç kabuğu. Bunlar geliyor, az geliyor. Sakın bunları çöpe atmayın. Depoya biriktirin. Bunlarla alakalı bir video da atacağım. Bunlardan güzel para kazanabileceğimiz kimya tarifleri var. Onları atacağım. Lifeskill yapıyorsanız elinize geçen her şeyi saklayın arkadaşlar. Hepsi bir yerde karşınıza çıkıyor ve işinize yarıyor. Bunun dışında hepinize iyi günler diliyorum. Videoları beğeniyorsanız bir beğeni veya abone olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Daha çok video atacağım kanala. Yani ortalama şu an takribi olarak 1000-1400 video atacağım gibi görünüyor. 1000-1400 video atacağım. O içerisinden istediğiniz zaman rehber niteliğinde olacak videoların tamamı. Rehber videolarını bitirdikten sonra da hesabım artık 300 AP'ye gelmiş olur diye tahmin ediyorum. O zaman da PvP videoları atmaya başlayacağım. Hani class'la alakalı, istediğiniz class'larla alakalı PvP videoları da gelecek. Abone olun, hani içerikleri takip edin. Beğeniyorsanız beğenin, beğenmiyorsanız da bir dislike atıp bana yorumlarda eksik yanlarımı iletebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Keyifli oyunlar, hoşça kalın.